Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir çorba yapacağız. Hemen çorbamızın yapılışına geçelim. Tenceremizin içerisine bir çorba kasesi süzme yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı un ekliyoruz. bir adet yumurta sarısı ve biraz da soğuk su ekleyip içerisinde hiç topak kalmayacak şekilde harcımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi çorbamızı ocağımıza alıyoruz ve arada bir karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir su bardağı haşlanmış buğdayımızı ekliyoruz. Ardından bir su bardağı haşlanmış nohutumuzu ilave ediyoruz. Çorbamızı şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Ve çorbamızı arada bir karıştırarak pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız pişerken biz de içerisinde kullanacağımız köftemizi hazırlayalım. Kabımızın içerisine iki yüz gram kıymamızı aldık. Şimdi üzerine bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Ardından yarım çay kaşığı kimyon ve biraz da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi köfte harcımızı güzelce bir yoğuralım. Köftemizi hazırladık. Şimdi minik parçalar koparıp yuvarlayalım. Köftelerimizi tamamladık. Şimdi pişirme işlemine geçelim. Çorbamızı arada bir karıştırarak yaklaşık otuz beş dakika pişirdik. İçerisindeki malzemeleriyle birlikte çok güzel bir şekilde özleşti. Şimdi çorbamızı kenara alalım ve köftemizi pişirme işlemine geçelim. Tavamızın içerisine dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz.
Tereyağımız tamamen eridikten sonra köftelerimizi tavamızın içerisine alıyoruz. Köftelerimiz yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şimdi dolu dolu bir tatlı kaşığı nane ekliyoruz. Ardından bir çay kaşığı pul biber. Ekledikten sonra köftemizin baharatlarımızla karışmasını sağlıyoruz. Ve baharatlarımızı yakmadan köftelerimizi çorbamızla buluşturuyoruz. Çorbamızı şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi çorbamızın tuzunu ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızı şöyle dipten bir karıştıralım. Şimdi çorbamızı köftesiyle birlikte özleşmesi için kısık ateşte yaklaşık beş dakika pişirelim. Evet, çorbamız oldu. Şimdi servis edelim. Çorbamız servise hazır. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında çok besleyici bir çorba tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.